Teknolojiye ve sanayileşmeye yenik düşmüş bir sektör. Aslında sektör değil, bir zanaat, ayakkabı imalatı. Bir çekiç sesine merak ile başlayan ve kırk yıla yakın ustalık sürecinde hala Karasu'da Naim Ceylan tarafından devam ettirilen bir zanaat. Karasu'da bugün sanayiye, teknolojiye karşı direnen ve hala sipariş ile üretim yapan bir ayakkabı imalathanesi var.
seksen üç yılında biz bunu mesleğe başladık. Bir müddet Erzurum'un İspir ilçesinde çalıştıktan sonra Sakarya'nın Kocaali ilçesinde on yıl kadar çalışmışlığımız oldu. Ondan sonra Karasu'ya doksan sekiz yılında geldik. doksan sekizden günümüze kadar yirmi üç yıldır aynı yerde mesleğimizi devam ettiriyoruz elhamdülillah. Devam ettirmeye de çalışacağız inşallah. Müşterimiz gelir, ayak ölçüsüne göre ayak ölçüsünü alırız. Nasıl bir ayakkabı talep ediyorsa ona göre ayakkabısını yaparız. Memnuniyet karşılığında ikram ederiz müşterimize. Mesleğimizin e, zorlukları şöyle. E, yani e, çırakın yetişememesi, bizden sonra arkadan e, çırakın gelmemesi, dolayısıyla e, bitme noktasına gelse dahi bizim nefesimizin yettiği sürece biz bu mesleğimizi inşallah yürüteceğiz. Baba mesleği değil, bir heves. Yani e, bir iş yerinin önünden geçerken çekiç sesi duydum. O çekiç sesinin aşinalığı bende bu mesleğe yönelmemi sağladı. Yine gelsem yine bu işi yaparım. Öyle düşünüyorum. <laughs> Bir ayakkabının e, yaklaşık iki günde yapılır. E, fiyatı e, kullandığımız malzemeye göre değişir. Mesela e, hazır at kullandığımız zaman yüz yetmiş ile iki yüz yirmi iki yüz otuz arası değişir. Bu kösele olursa daha farklı olur. Köselenin e, maliyeti biraz daha farklı. E, işçilik de biraz daha farklı. E, dayanma şeyi diğer hazır ayakkabılara göre bir nebze olsun bu biraz daha, yani iki veya üç yıl dahi giyebilirsin. Çünkü tamamıyla deri olduğu için içi dışı sentetik herhangi bir şey kullanmıyoruz. İmitasyon değil.